Aracım.
Canlı yayın mı?
Evet.
Gel abi.
Gel abi. Biraz daha.
Ve kuzenim.
Hayır, beni çekme.
Tamam. Evet Sayın Baba Bey. Ne düşünüyorsunuz Çınar ve Avya ve kuzeni?
Üçünü de çok seviyorum.
Tamam.
Üçüne de aşığım.
He.
Üçü de benim canım.
Tamam. Evet sayın seyirciler. Çınar çekiyoruz. Çok havalı bir hareket yapacak. Ve ne cihazım da. Oh yeah.
Tamam mı?
Kendimi de çekeceğim.
Kendini mi? Ben seni çekiyorum.
Tamam. Selam arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber, kuzenimin bir köpeği var, biliyor musunuz? Ama niyeyse. Arkadaşlarım biraz yaramazlık yapıyor. Hatta işte yaramazlık yapsa bile seviyorum onları. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hanımefendi. Alabilir miyiz?